Bugün çok uzaklardan bir Erzurum sevdalısı bir dadaşla beraberiz. Erkon'umuzun Avrupa temsilcisi Abdülhafiz Karadağ Bey ile beraberiz. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
Bugün dördüncü gündür İstanbul'da Maltepe sahilde dolu dolu Erzurum'u yaşıyoruz. Erzurum günlerini gerçekleştiriyoruz. Çok muhteşem bir kalabalık var. Sizler de buradasınız. Neler söyleyeceksiniz?
Efendim biz Avrupa'da yaşıyoruz. Avrupa çok geniş bir coğrafya. Avrupa'nın birçok ülkesinde sevgili hemşerilerimiz gurbeti tam manasıyla gurbeti yaşıyorlar diyebiliriz. Erzurum'dan, ülkelerinden çok uzaklarda. Dolayısıyla biz Erzurum'a daha çok hasretiz. Erzurum'a daha çok hasretiz. Bu tarz etkinlikler bizleri çok daha heyecanlandırıyor. Biz Avrupa'dan yaklaşık bir 30 kişilik bir grupla geldik buraya. Arkadaşlarımızın geneli hakikaten buradaki atmosferden, buradaki hemşerilerimizle birlikte olmaktan, Erzurumlularla birlikte olmaktan, Erzurum'un havasını teneffüs etmekten burada çok mutluyuz. Çok çok ziyadesiyle mutlu olarak geri döneceğiz inşallah. Çok coşkulu geçiyor. Program çok coşkulu ve çok renkli geçiyor. Burada hemen hemen Erzurum'un bütün değerleriyle burada tanışma fırsatı bulduk. Bunlarla görüşme fırsatı bulduk. İzleme fırsatı bulduk. Sohbetlerinden, söyleşilerinden istifade ettik. Dolayısıyla bu tarz etkinlikler olması gerekiyor ve daha sık olması gerekiyor. Çünkü Erzurum'un buna ihtiyacı var diye düşünüyorum.
Evet, şimdi burada birlik beraberlik adına gerçekten atılan çok güzel adımlar var. Avrupa'dan bu tarafa baktığınız zaman Türkiye'de, İstanbul'da Erzurumluların birlik ve beraberliği nasıl görünüyor?
Efendim bizim Erzurum'umuzun, yani Erzurumlu olmak hakikaten zor. Yani coğrafya kaderdir diyor. Erzurumların birlik beraberlik noktasında dağınıklık bizim kaderimiz değil. Coğrafya kaderimiz olabilir ama dağınıklık bizim kaderimiz değil. Bunu hep birlikte aşabiliriz. Erkon bu noktada çok büyük bir fırsat. Hakikaten STK'lar toplumun sesidir. STK'ların varlığı, çokluğu bizim için renkliliktir. Çok toplum için bir fırsattır. Ancak STK'ların da yeri geldiğinde tek vücut, tek ses olabilmesi, bir çatı altında toplanıp hep birlikte hareket edebilmesi, topluma temsil ettikleri topluma çok daha ciddi manada güç verecektir diye düşünüyorum. Bu bağlamda Erkon büyük bir fırsat. Erkon'un İstanbul'da tüm Türkiye'yi kapsayan, hatta tüm dünyayı kapsayan bu girişimi hakikaten bizleri ziyadesiyle heyecanlandırıyor. Avrupa'daki hemşehrilerimiz bu noktada tam destek, tek yürek halindeyiz. Biz istiyoruz ki İstanbul'da, Türkiye'de tüm Erzurumlar Aynı şekilde Erkon çatısı altında tek yürekli olabilmeyi yakalayalım. İnşallah Erkon'un çok güzel çalışmaları var. Bunları da takip ediyoruz. Bunu büyük ölçüde tamamladı. Ama bu yeterli değil. Biz hakikaten burada STK'larıyla, siyasetçisiyle, hangi partide, hangi siyasi alanda siyaset yaparsa yapsın, toplumun tüm katmanlarıyla Erkon'a, düşünürlerimizle, yazarlarımızla, bütün katmanlarımızla Erkon'un çatısı altında toplanmalıyız. Bu bize güç verecektir. Kazanan Erzurum olacaktır. Biz Avrupa'daki yapılanmamızı yaparken, Avrupa Erzurumlar Birliği'ni kurarken bizim hedefimiz bir dernek kurmak değildi. Oradaki en başta orada yaşayan, gurbette yaşayan yüz binlerce Erzurumluya nasıl faydalı olabiliriz? Kültürümüzü yaşatma adına nasıl katkımız olabilir? Bunun planlamasını yaparken aynı zamanda Türkiye'de yaşayan, Türkiye'nin değişik coğrafyalarında yaşayan, başta Erzurum olmak üzere tüm Erzurumlara Avrupa'da onları misafir edebileceğimiz, işte bugün artık dünya değişti, dünya çok değişti, çok küçüldü. Öğrenci takasları var, öğrencilerimiz buradan gidebiliyor, Avrupa'da okula gidebiliyor. Artık iş adamlarımız karşılıklı gidiş gelişler oluyor. Biz onlara da orada Avrupa'nın her noktasında temsilciliklerimizi oluşturarak ta yukarıdan Danimarka, Norveç'ten tutun, Almanya, Hollanda, Romanya, Polonya, ta Yugoslavya Cumhuriyetlerine varana kadar tüm Avrupa'yı, Doğu ve Batı Avrupa'yı kapsayacak şekilde bir teşkilatlanmaya gidiyoruz. Burada öyle bir çalışma modelimiz var ki Erzurumlu'nun her yerde bir evi olsun istiyoruz. Her yerde bir temsilcisi olsun istiyoruz. Hangi ülkede başı dara düştüğünde, sıkıştığında öğrenci gitti, bir bilgi ihtiyaç var ya da buradaki ticaret odalarımıza, siyasilerimize bir know-how ihtiyacı var. Biz hemen orada, bizim orada Avrupa'da Erzurumlar Birliğimiz var diyebilecekleri bir platform oluşturmaya çalışıyoruz. Bununla birlikte de biz Avrupa'daki iş gücümüzü de, iş dünyasında, ben aynı zamanda iş dünyasından geliyorum. Dünya Türk İş Konseyi Yönetim Kurulu üyesiyim. MÜSİAD'ın kurucu başkanlığını yaptım uzun yıllar. Dolayısıyla bunların da içerisindeyim. Ben oradaki bizim arkadaşlarımızla birlikte Avrupa'daki iş adamlarımızı, hem yerel iş adamlarımızı, kendi iş adamlarımızı hem de Avrupalı iş adamlarımızı Erzurum'a nasıl götürürüz? Erzurum'da olmayıp da Avrupa'da olup da Erzurum'da olmayan ne var? Bunları oraya nasıl taşırız? Erzurum'u nasıl tanıtırız? Daha çok iş gücüne yönelik, istihdama yönelik Erzurum'a nasıl katkımız olur? Bu noktada ciddi çalışmalar planlamaktayız Allah nasip ederse. Derneğimiz çok yeni. İnşallah önümüzdeki bu süreçte bizleri bu noktada güzel günler bekliyor diye düşünüyorum.
Bu kadar.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Buradan kucak dolusu bütün Erzurum'a, Erzurumlara kucak dolusu selamlar sunuyorum değerli hemşerilerime. Erzurumlu olmak bir ayrıcalık, bir farklılık. Yeter ki bunun farkında olalım, bunun bilincinde olalım. Tüm Erzurum'a, gurbetten, Avrupa'dan, Avrupalı Türklerden Erzurum'a kucak dolusu selamlar.
Evet, biz de Erzurum adına, Erzurumlar adına Avrupa'daki Türklere, Avrupa'daki dadaşlara çok çok selamlarımızı iletiyoruz. Sağ olun, var olun.
Aleykümselam. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın.